seçildikten sonra e, parlamenter sisteme geçişin sağlan çok hızlı bir biçimde ivedilikle sağlanmasıyla beraber e, Almanya Almanya Cumhurbaşkanı gibi bir Cumhurbaşkanı olmaya devam edecek ve mutlaka e, kazanacak bir arkadaşımız olacak Ben başbakanın adayım başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka